Falan yap. Bu şarkıdan telif yer miyim Arda?
Ya burada yarım kalıyor.
Kaç basıyor lan o?
Ama yani ucuna gidene kadar üç yüz yirmi.
Oğlum sen ne yaptın da o araba o kadar hızlı gidiyor?
Hiçbir şey yapmadım.
Bu şarkıdan telif yer miyim Arda?
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Bekle ayarlayacağım.
Harbiden adam.
Bekle ayarlayacağım.
Harbiden adam. Talha handling bastı.
Baba handling yapıyor bak.
Handling bastı.
Handling'i yaptığını gördün mü?
<laughs> Hayır hayır hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Gördün değil mi?
Ya ne hiçbir şey yapmadın, gördük ya.
Gel buraya
üç,
üç,
gel.
iki, bir, çık.
iki, bir, başla.
Plakayı yapmayı unuttuk.
Ah plaka.
Toksik. <laughs>
Ne oldu?
Bırakın. Kimleri sikiş ben değilim ne iş?
Uuu.
Amına.
<laughs> Lan.
<laughs> Oha.
<laughs> Lan beni düşürdün.
<laughs> Dur lan dur lan lan dur lan dur lan.
Lan gidiyorum lan lan.
Lan bana.
yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum.
Tabancanın ucu koptu.
Hangisini?
Nereye gidiyorsunuz ya?
Tabancanın ucu koptu.
Oğlum siz beni sevmiyor musunuz?
<laughs> Sen e <laughs> sen sen evlatlıksın.
<laughs> Evlatlıksın sen.
Siniz ya. Dur bak, ay kim bu? Ay Ciravel.
Çıktım.
<laughs> Yan Lan oğlum Arap drift atıyorum.
Sen park etsene, şurada dursana, ben park etme şekli yapacağım, videoya koyarsın. Hadi.
Ben burada duruyorum.
<laughs> Heh, tamam geliyorum.
Usulca duruyorum ben burada.
<laughs>
Ay
Ya.
kanka.
<laughs> Kodumda <laughs> otoparka giremiyor.
<laughs>
Hala ne yapıyorsun ya?
Böyle yapılır o. <laughs> Çarpıyordu son anda durdu ama.
Seni takla attırayım mı seni?
Attırsın. <laughs>
<laughs>
Lan. Beyblade gibiyim. Sık sık.
Cidden.
<laughs> Lan düşüyorum.
Amına koyayım öldürdün. Ya sen de bir öl amına koyayım sabahtan beri. Orospu çocuğu anca uçarak öldür zaten.
Arkada kışkırtma müziği var. Talha rage atıyor. Ya abi yeter.
Yeter amına koduğum yeter. Ya ölsen de bir artık amına koyayım öl öl.
Altımda Nike Air Force var.
Ya Arda yeter ya.
Tamam, ben Talha'yı salıyorum.
Ar Abi sikiş ben dedim ne iş kanka?
Bayağı saldın amına koyayım. Sık sen de ebenin amından sık sen. Oh gel gel öyle olmaz kanka ya direkt.
<laughs>
Lastiğinle öldür beni amına koyayım. Siktir git ya.